Ne ya, gözünü seveyim ablacığım.
Canım, gülüşlerine hayranım.
Ya şunları izliyorlar harbiden. Vallahi bak ben düşünüyorum da yani şunu niye izliyorsun? Şuna para gönderiyorsun, abone oluyorsun. Yani neden? Bir açıklamasını yapar mısın lütfen?
Yorum yok arkadaşlar.
Biraz sessiz konuş ki duymasınlar.
<laughs> Millet salak.
Bir tane yorum yap. Şuna bir yorum yap hadi. Tek kelimeyle açıkla. Şunla, şunu izleyenler için. Bir kelimeyle açıkla.
Aptallar.
Bağırarak söyler misin?
Aptallar.
Doğru.
Seni seviyorum ha canım.
Gülüşlerine hayranım.
Niye bunu sevdin şimdi?
Çünkü çocuk.
He doğru, mantıklı.
Canım.
Şu kızı sevmeyenleri bak sana yemin ederim bak.
Gülüşlerine hayranım.
Şu kızı sevmeyenleri bir yere toplasan emin ol iğne atsan yere düşmez. Sana o kadar söylüyorum. Aa bizim videomuz. <laughs> İzleyelim hadi. Bak şimdi bu adam on sene sonra yaşlanacak ve otobüste bu adama yer vereceksin.
Evet.
<laughs> Evet. Evet diyorsun, Allah'ını seversen anla artık bir videoyu da.
O kadar TikTok izletiyorsun ki beyin hücrelerim ölüyor.
Evet, bu, bu konuda haklısın. Kaybettiğin kızı son kez gör istedim.
Bu ne? Bunu izleyebiliyor muyuz?
Bak gözü böyle. Harbiden ha bak gözlere bak, nasıl açıyor gözlerine bak. Böyle kocaman açıyor bak bilerek. Pardon ben. Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Ay.
Bir şey yok. Aa, eski akımlar videosu yapacaktık seninle, hatırladın mı?
Bir ara şey vardı. Dama kızı Sita.
Evet, eski akımları yapacaktık.
Hadi yapalım.
Canım, gülüşlerine hayranım kanım.
Gülüşlerine hayranım.
Sensiz
Karım. Kurbağam. Oy gel buraya. Gel buraya. Kıyamam sana ben. Sen psikolojimi bozuldu.
Tamam. Evet. Ben Polat Alemdar'ım.
Ben de Elif.
Ben Polat Alemdar'ım. Ben Polat Alemdar'ım.
Ben de Elif'im. Ben de Elif'im.
Evet, sen de Elif'sin.
Sana ne diyeceğim? Buradan uzaklara gidelim mi? Sen piyano çalarsın.
Ee?
Ben de menemen yaparım.
Aa, menemen en sevdiğim. Nereden bildin?
Ben sadece onu yapabiliyorum da ondan.
<laughs>
Ya!
Aa kulağım. Aa,
Ben mi yaptım?
evet, kulağım gitti.
Oraya koy. Heh, oldu, iyileşti.
Evet. O şey yapalım mı eski akımları ya? Ben ne zamandır aklımdaydı o ya.
Hadi yapalım.
Allah.
<laughs> Beyaz perde indi birden.
Evet, bir an öldüm sandım.
Canım, gülüş.
Of aynısı. <laughs> Hey, what's up? <laughs> Yeah. <laughs> Ne alaka lan?
Siz, ben sizi çözemedim. Siz dolandırıcı mısınız?
Ya neydi merak ettim.
Ama abi.
Damarlarında kanım.
Şimdi bu, bu et kaç saat fırında kaldı?
Bak yüz yılın alfa adamı.
İki buçuk saat.
İki buçuk saat bunu attınız fırında. Ne yaptınız?
Evet.
Seda Hanım'la kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi girecektim?
Bu et kaç saat fırında kaldı?
<laughs> Haklı değil mi?
Haklı.
Bak yüzde iki bin haklı. Yüzde iki bin.
Yani adam ne yapsın?
Değil.
Ben bu yarışmada çok şey yapanlara ayar oluyorum. Diyor ki mesela menünüz çok basit, menünüz çok basit diyor. iki üç çeşit yapmış yemek. Kendi gününe geliyor. Yemekleri yetiştiremiyor. Kıyafetini giyemiyor. Ondan sonra diyor ki işte.
Bu bizim ne kadar umurumuzda?
Yani çok saçma bir program zaten.
Bu bizim ne kadar umurumuzda?
Program saçma.
Hangi peynir kullandınız?
Ha, doğru. Bak bu bak şu kadın bak mimiklere bak, aşırı itici bak.
Hangi peynir kullandınız?
Ben sinirleniyorum izleyince bak şimdi. Hangi peynir kullandınız?
Peynir kullanmadım. Aa bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey. Bir dakika.
Bak alfa. Alfa.
Bir şey getirin. Ne şok getirdin? Siz
Altı üstü peynir anasını satayım. Bu, bu, bu triplere girme yani. Ya bak bak bak. Allah'ını seversen bak. Ya bu nedir ya? Bak bak. İzle. Ya bak bunların var ya harbi beyin hücreleri yok ha. Beynimde kalan son iki beyin hücresi. Şunlar. Ya böyle bir mantık var mı ya? Cama kafa atmak ne ya? Bu, bu da tam salak ha.
Bakın kimi buldum. Joker yürü lan.
Joker mi bu? Kürt Joker.
İyi misin? Video uğruna saat oldu üç ve biz gecenin üçünde TikTok'ta kaybolduk.
Kesin kabus görürüm bugün ben. Bunun için bir beğeni atarlar abi.
Bir abone olsunlar, bir beğenin ne demek yani?
Çok mu görüyorsun sen? <laughs> Çok mu görüyorsun?
Vallahi. Ağlama.
Ağlamıyorum tamam.
Ağlama, biz güçlüyüz. Dayanabiliriz.
Sıfatına tükürdüğüme bak bak. Gerizekalı.
Aptal.
Son bir detone adam vardı. De- detone olan adam. İşte bu. <laughs> Saç prodüksiyon gibi.
Ama kameran çok net, çok güzel. Hakkımı açmayacak mıydın?
Etmeliydin gebert diyen Sadece takip etmeliydin gebert diyen oldu mu sana mal?
Hı?
Çok iyi ya, çok iyi. <laughs> He.
Yuhum geliyor aşkım.
Dans edemiyor da bir de. Ya hoca uyuma şimdi burada ya.
Uyumuyorum. Uyumuyorum. Ya.
Dur bekle bekle.
Sen kaç yaş... Kaç... Bir dakika dur. Dur dur dur. Bir şey bak.
Bekle buluruz bir şeyler şuradan.
Hayır.
Bana ne ya?
Bir şey...
Şu kız bir şey gösterecek mi acaba?
Dans.
He. Ne yazacaktın sen onu söyle bana.
Şey çık bir. Hmm.
Heh, eski viral, viral olanlar bak bunlar. Bu kız var ya bayağı bildiğin dünyayı sar- sallamıştı ha.
Evet ve bu videoyla ünlü oldu.
Bir video yüklüyor şöyle ve vay çok ilginç. Bayağı bildiğin sallamıştı dünyayı bir. Cenaze Burak abi geldi bak. Cenaze Burak abi. Ne ya?
Müzik güzel. Aa bu bayağı viral oldu ha.
Cenaze Burak abimiz. <laughs> Ne alaka?
Geçişler bir ara meşhur oldu. Bu da viral.
Bak şu siyah gelme akımı hatırlıyor musun?